Çay iyi geldi.
Ben, ben bir çay daha söyleyeyim o zaman size. Bir de yiyecek bir şeyler söyleyeyim. Bir şey yemen lazım.
Çok sağ ol Onur abi. Ben her şey için özür dilerim senden. Başından beri seni dinleseydim bunların hiçbiri başıma gelmeyecekti.
Bence hepsi geçti artık. İkimiz de hata yaptık. Artık önümüze bakacağız.
O pislik için yaptıklarım aklıma geldikçe kendimi affedemiyorum. Onun için ben, ben seni yaralıyordum neredeyse. Nasıl bu kadar kör oldum ben? Aptalım ben. Bayağı aptalım.
Ahmet seni hep en zayıf noktalarından yakaladı.
Bu halde bile bana teselli olmaya çalışıyorsun ya. Senin karşında çok utanıyorum.
Yeni bir hayata başlayacağız bundan sonra. Sen yeni bir hayata başlayacaksın. Hep beraber mutlu olacağız. Yeniden güveneceksin. Yeniden seveceksin.
Ben emin değilim. Bir daha birine güvenebilecek kadar iyileşebilir miyim? Emin değilim.
Ahmet sana bir şey mi yaptı? Bana anlatabilirsin. Ben senin dostunum. Bana çekinmeden her şeyi anlatabilirsin. Ahmet sana bir şey mi yaptı? Bana bir fotoğraf gönderdi de şey, o yüzden sordum.
Yok. Hiçbir şey yapmadı. O fotoğraf da onun pislik oyunlarından biriymiş sadece. İşte fotoğrafı çekip sana göndermek için uyutmuş beni. Kendi söyledi.
Geçti. Hepsi geçti artık. Sen benim her şeyimsin. Sen benim canımsın.
Sen de benim canımsın. Bunu bu kadar geç anladığım için ben senden özür dilerim. Beni affedebilecek misin?
Affedecek bir şey yok. Aklın yerinde değildi. Ama şimdi her şey eskiye döndü.
Ahmet yakalanmadan önce bana ne söyledi biliyor musun? Ablam bana gelecek. Çünkü o senin için canını bile verir dedi. Haklıydı. İkimiz de biliyorduk. Ve ben öyle olmasından çok korktum abla. Senin benim için bir daha kendini feda etmenden çok korktum.
Yaparım. Senin için her şeyi yaparım. Sen benim canımsın çünkü.
Sen de benim canımsın.